Herkesin sevdiği oyun türü farklıdır. Kimisi futbol sever, kimisi aksiyon, kimisi korku, kimisi de korku hayatta kalma türünü sever. Ben bu sonuncuyum. Sadece korku oyunlarını sevmiyorum. Sadece hayatta kalma oyunlarını da sevmiyorum. İkisinin birleşimi olan korku hayatta kalma türünü çok seviyorum. En sevdiğim tür değil ama top 3'üme kesin girer. Neden böyle oyunları seviyorum? İçten içe korku oyunlarını seviyorum ama saf korku pek tarzım değil. Eğer bir oyunda aksiyon yoksa ya da kendimi savunamıyorsam oyundan pek haz almıyorum. Korku hayatta kalma tek başına sevmediğim iki türü birleştiriyor. Ve bence hayatta kalma korku türünde en iyi oyunlardan biri Dead Space'tir. Dead Space serisi çok iyi korku hayatta kalma serisidir. Üçüncü oyun bile ve Glenn Schofield Dead Space'i tasarlayan, oluşturan baş isimlerden biri. Durum böyle olunca bu adama karşı biraz ilgim oluştu. Cinsel anlamda değil, yanlış anlamayın. Yaptığı işlere ilgim oluştu. Adam bir sanatçı, benim gibi. Benim de hatır sayılır güzel resimlerim var. Glenn'e kıyasla benim resimlerimin daha iyi olduğunu söylesem küstahlık yapmış olmam. Ben açık ara öndeyim. Ben Walter White'ı bile çizdim. Neyse, demek istediğim şey şu. Glenn Schofield korku oyunları konusunda tutkulu ve yetenekli biri. Yaptığı her şey iyi. Yani iyi gözüküyor. Dead Space'in atmosferini çok iyi yapmışlar. Aynı şeyi Callisto Protocol için de söyleyebilirim. Callisto Protocol'ün grafikleri mükemmel. Atmosfer, sinematikler, karakter tasarımı, dünya tasarımı, her şey neredeyse mükemmel oyunda. Adam işini biliyor demek istiyorum. Güzel yapıyor işini. Ama Callisto Protocol'ün bir şeyleri eksik. Bu konuya birazdan değineceğim. Ondan önce Callisto Protocol'ün geliştiricisi kimdir? Yayıncısı kimdir? Buna bakalım. Callisto Protocol'ün geliştiricisi Striking Distance ve yayıncısı Krafton'dur. Callisto Protocol Striking Distance'ın ilk oyunudur. İlk oyunu olmasına rağmen bayağı maliyetli bir oyun yaptılar. Oyunun 160 milyon dolarlık bir bütçesi var. Ama takıldığım nokta o değil. Takıldığım nokta oyunun oynanışı. Oynanışta biraz sıkıntı var. O zaman zaman kaybetmeden oyunu inceleyelim. Oynanış. Ah, ne desem bilemiyorum. Bu oyunun oynanışı zevkli değil ya. Bu zamana kadar pek çok oyun oynadım. Genelde oyunları sevmez isem belirli bir nedeni vardır. Örneğin birçok aksiyon oyununu severim. Eğer oyunun vuruş hissi güzel ise genelde oynanışından memnun olurum. Ama Callisto Protocol prensiplerime aykırı bir oyun. Oyunun vuruş hissi bayağı güzel. Vurdun mu oturtuyorsun falan, yaratığı tutup fırlatıyorsun. Hani hızlı fırlattığında hissediyorsun. Kısacası oyun animasyonları, sesleri, mekanikleri vuruş hissini gayet güzel yapıyor. Vuruş hissi bayağı sağlam. O zaman neden bu oyunun gameplay'i güzel değil? Oyunun en büyük sıkıntısı oynanışın nasıl tasarlandığı ile ilgili. Oynanışın kendisi sıkıcı. Ne yalan söyleyeyim, sıkıcı bir oyun. Kaçınma mekaniği güzel duruyor ama basit bir mekanik. Oynadığını bile hissetmiyorsun. Sürekli sağa sola dönüp darbelerden kaçınabilirsin. Haliyle oynanıştan aldığın zevki mahvediyor. İkinci kötü kısım ise yakın dövüşün ağırlıklı olması. Yakın dövüşte vuruş hissi gayet güzel olsa da eğlenceli değil. Sürekli aynı şeyi yapıyormuşum gibi hissediyorum. Yeni bir combo yok. Batonu şarj edemiyorsun. Ekstra bir şey yok. Hep aynı şeyi yapıyorsun. Bu tekrar olayı belli bir yerden sonra çok can sıkıcı oluyor. Ayrıca bu yaratıkları takdir ettim. Hepsi de saygılı bireyler. Teke tek dövüşe saygıları var. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Cidden bu yaratıklar bekliyor, saldırmıyor. Aklım almıyor bu durumu.
Çok aptalca geliyor. Yakın dövüş bir yerden sonra çok can sıkıcı oluyor. Ayrıca oyunda düşmanları fırlatabiliyorsun da. Bu iyi bir mekanik ve kullanışlı da. Eğlenceli olduğunu da söyleyebilirim. Ama oyunun ana mekaniği bu değil. Ve son olarak oyunda düşmanları silah ile öldürebiliyorsunuz. Ama silah o kadar etkisiz ki kullanmasanız daha iyi. Silahı diğer oyunlardan farklı yapmışlar. Tek başına silah kullanarak düşmanları öldürmek etkili değil. Bu oyunda silahlar o kadar güçsüz ki kullanmasanız daha iyi. Silahları genellikle yaratıkların uzuvları çıkınca kullanmanız gerekiyor. O zaman etkili oluyor. Tek başına ölümcül değil anlayacağınız. Ve oyunun en büyük problemi de oyun yeteri kadar cephane vermiyor. Dead Space ile kıyasladığımızda silahların cephanesi az ve etkisiz. Hal böyle olunca düşmanları sadece yakın dövüş ya da grab ile fırlatarak öldürebiliyorsunuz. Bu belli bir yerden sonra çok acayip can sıkıcı oluyor. Oyunda birçok mekanik var. Bunlar sağlam mekanikler, güzel animasyonlara sahip ama zevkli değil. Ne yakın dövüş aletiyle yaratık öldürmek ne de silahla yaratık öldürmek zevkli. Genel olarak mekanikler güzel animasyonlarla donatılmış ama eğlenceli değil. Oynanış tarafında oyun çok kaliteli, zevksiz bir oyun gibi hissettiriyor. Hiçbir şeyi kullanmak güzel hissettirmiyor. Oynanış anlamında pek zevk almıyorsun oyundan. Oyun ambalajı güzel, kötü bir çikolata gibi hissettiriyor. Alıyorsun, diyorsun ki ambalaja bak abi, kesin güzel bir çikolatadır. Ama hayır, bayram çikolatalarından farkı yok. Böyle deyince oyuna haksızlık gibi geliyor ama durum böyle. Bu bahsettiğim durum sadece gameplay için. Oyunda biraz çeşitlilik var, yalan söyleyemem ama yeterli mi o tartışılır. Bana soracak olursan böyle bir oyun için yeteri kadar düşman tipine sahip değiliz. Toplasam 5 tane düşman tipi vardır. Böyle bir oyun için çok az. Dead Space'te bunun neredeyse 3 katı farklı düşman ile karşılaşıyoruz ve her bir düşman birbirinden farklı hissettiriyor. Bu oynanışı daha farklı yapıyor. Bu durum Callisto Protocol'de çok sığ. Evet yeterli ama kesinlikle daha fazla düşman tipi olmalıydı. En az 10 tane olsa çok daha iyi olurdu. Silah çeşitliliği konusunda da biraz kıtlık var. Sanırım 5 tane silahımız var. Silahlar tasarım ve kullanım olarak birbirinden farklı dursa da genellikle tek başlarına kullanıldıklarında etkisizler. Silahlar bildiğin işe yaramıyor gibi. Sadece yakın saldırının kombosundan sonra sıktığında etkililer. Onun dışında pek bir işlevleri yok. Bu yüzden farklı olsalar bile çok etkisizler. Bundan dolayı oyunda farklı silahlar olması oyunu taze tutmuyor. Oyun kendi türüne göre oynanış anlamında bayağı eksikleri var. Cidden çok eksik bir oyun. Gameplay eğlenceli değil ve iyi bir korku hayatta kalma oyunu olduğunu söyleyemem. Sırf oynanışından dolayı iyi bir hayatta kalma oyunu değil. Grafik ve atmosfer için aynı şeyi söylemem. Korku hayatta kalma oyununa göre çok iyi grafikleri var. Atmosferi şahane. Direkt o havaya girmenizi sağlıyor. O kan, karanlık, ıssızlık gibi şeyleri çok iyi tasarlamışlar. Gameplay dışında iyi bir korku hayatta kalma oyunu diyebiliriz. Oyunda geliştirme sistemi de var. Yani batonu ve silahlarını geliştirebiliyorsun. Oyunda dolaştıkça belli yan yollardan kasaları açıp para elde edebilirsin. Klasik mantık. Yan yollara sap bulursun işte. Dediğim gibi silahlarını, batonu ve grab'ı geliştirebilirsin. Çok etkili olduğunu söyleyemem ya da iyi bir geliştirme sistemi var diyemem.
Ama geliştirdiğin şeyleri biraz da olsa hissediyorsun. Ne kötü ne iyi diyeyim. Oyunun temposu da güzel. Her zaman aksiyona doyuyorsun ve etrafı gezecek zamanın oluyor. Aksiyon zevkli olsaydı oyunun tempo ile çok iyi bir karışımı olurdu. Limon ile suyun karışımı gibi bir şey olurdu. Limonata demek istiyorum. Anladınız. Ve son olarak boss dövüşleri. Boss dövüşleri demeye gerek var mı? Topu topu 3 tane boss'umuz var. 2 mi demeliyim yoksa? Bunu 2 mi sayıyoruz 1 mi? Kafam karıştı ya. Boss dövüşleri pek eğlenceli değildi. Gameplay'in kendisi eğlenceli olmadığı için boss dövüşleri de eğlenceli değildi. Genelde aynı mantık üzerinden gidiyoruz. Kaçın saldır, kaçın saldır. Bir de kötü tarafı şu, grab'ı burada kullanamıyorsun. Mesela şu iki kafalıya sadece silahla zarar verebiliyorsun. Yakın dövüşten etkilenmiyorlar. Boss dövüşleri normal dövüşlerden farklı olur. Daha eğlenceli olur. Amaçları budur ama burada ne eğlenceli ne de farklı hissettiriyor. Genel olarak gameplay kötü ama gameplay'in potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bazı şeyleri farklı yapsalar da çok iyi bir oyun sunabilirlerdi bize. Hikaye. Hikaye için kısaca şunu diyebilirim. Hikaye güzel başlıyor ama kötü bitiyor. Oyunun açılışını çok beğendim. Karakterleri, diyalogları, olayın gidişatı güzeldi. Ama son saatlere gelince her şey aceleyle yapılıyormuş gibi hissediyorsun. Her şey aniden bitti sanki. Oyun bitince bu nasıl final lan dedim. Oyunun bir DLC'si var. Oyunun asıl sonunu orada görüyoruz. Şimdi bu saçma değil mi? Bildiğin oyunun ortasında sezon finali koymuşlar ve final için DLC almalısın diyorlar. Oyun düşük puan aldı. Diyorum ki oyunun gameplay'i pek eğlenceli değil. Sadece gameplay'inden dolayı olsa daha yüksek bir puanı hak ediyor derdim. Ama bu yaptıkları resmen para tuzağı. Ulan çok bariz, burada bitmemeliydi. 5 yaşındaki çocuk bile anlar. Oyunu burada bitiriyorsun, sonra bir DLC yayınlıyorsun. O zaman ben de diyorum ki bu aldığın puanı hak etmişsin. Sadece gameplay için konuşsaydık 70-80 civarında yüksek bir puanı hak ediyordu. Ah, bu oyunun gerçekten çok büyük bir potansiyeli vardı. Gameplay'i farklı olsaydı ve sonu ayrı olsaydı çok rahat söyleyebilirim 85-90 arası bir oyun olurdu. Oyun kısaca şöyle başlıyor. Jacob diye bir abimiz var. Bu abimiz gezegenler arası taşımacı. Mal taşıyor diyebiliriz. Bir nevi geleceğin tır şoförü. Gezegene yaklaştıklarında uzay gemileri korsanlar tarafından saldırıya uğruyor. Gemi düşüyor ve Jacob sağ kurtuluyor. Acaba gerçekten sağ mı kurtuluyor? Jacob'la birlikte korsanların başı da kurtuluyor. Kazanın ardından baş gardiyan Ferris geliyor. Daha sonra Jacob'u tutukluyor. Jacob'a tasma takıyorlar. Ve Jacob artık bir mahkum oluyor. Fakat bir sonraki gün hapishanede bir salgın yaşanıyor ve hapishane mahşer yerine dönüyor. Jacob buradan kurtulmaya çalışırken Elias adında bir adama rastlıyor ve nasıl çıkabileceği konusunda yardım edeceğini söylüyor. Ve ikisi birlikte hapisten kaçmaya çalışıyorlar. Genel olarak hikayeyi sevdim. Özellikle hikayenin başlangıcını. Hikayenin sonunu sevmemiş olsam da genel olarak sevdim. Grafikler. Oyunun en iyi noktası grafikleriydi diyebilirim. Grafikleri harbiden iyi. Hatta o kadar iyi ki bence kötü bir tarafı yok. Sinematikler olsun, grafikler olsun, atmosfer olsun, animasyonlar olsun, tasarımlar olsun her şey dört dörtlüktü. Bunların hiçbir kötü yanı yoktu. Grafikler bayağı iyiydi. Her şey güzel gözüküyordu. Mekanlar olması gerektiği gibiydi. Grafikler yeni nesile uygundu. Oyunun grafikleri, manzarası bayağı güzel. Birkaç yere Vay be diyerek baktığımı hatırlıyorum. Karlı bölgeler, karanlık bölgeler çok güzel gözüküyordu. Grafikler konusunda oyunun en iyi yanı atmosferde diyebilirim. Oyunun atmosferi mükemmel. Cidden söylüyorum, mükemmel. Ah be, tamamlanmış bir hikaye yapsaydılar ve gameplay düzgün yapsaydılar ne olurdu sanki? Bu atmosferin güzelliğini görünce diğer şeylerin de atmosfer kadar iyi olmasını istiyorum. Bu oyunun atmosferine hayran kaldım. O ıssızlığı, karanlığı, yalnızlığı, uzayı çok iyi yapmışlar. Her şey olması gerektiği gibi. Glenn Schofield işini biliyor. Atmosferin bu kadar güzel olmasında onun da büyük bir katkısı vardır eminim. Onun dışında karakter tasarımları, animasyonlar ve sinematikler çok güzel. Karakterlerin mimikleri, tasarımları gayet gerçekçi. Düşman tasarımları olsun, silah tasarımları olsun her şey güzel. Animasyonlar da gayet akıcı ve özenle yapılmış. Karakter her darbe yediğinde ya da saldırdığında animasyon gayet doğal ve güzel gözüküyor. Animasyonlarla ilgili her şeyi sevdim. Ölüm animasyonları olsun, bitiriş animasyonları olsun her şey çok güzel. Kısacası grafikler bayağı iyi. Oyunun en iyi olduğu ve eksiksiz olduğu nokta diyebilirim. Puanlama. Oyunun oynanışı iyi değil. Bunu uzatmaya gerek yok. Oynanışın neden iyi olmadığını belirttim. Daha fazla bu konu hakkında konuşmaya gerek yok. Oynanışa puanım 40 üzerinden 23. Oyunun hikayesi gayet güzel başladı. Yalan söyleyemem ama sonu çok saçma yerde bitti ve hikaye sonlara doğru çok hızlı ilerledi. Garipti yani. Hikayeye puanım 30 üzerinden 20. Oyunun grafikleri bayağı iyiydi. Animasyonları olsun, atmosferi olsun, karakter tasarımları filan olsun her şey güzel duruyordu. Grafiklere puanım 30 üzerinden 27. Callisto Protocol benden toplam 70 puan aldı. Bence fazla bile verdim. Gameplay'inden daha da kısardım ama oyunun vuruş hissi bayağı iyiydi. O yüzden 25 puanı hak ettiğine inanıyorum. Neyse, videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.